Cihan peşlerini bırakacaksın. Bak eğer peşlerini bırakmazsan evladımızı sonsuza kadar kaybedeceğiz.
Azat evine geri dönecek. O kadar.
Dönmeyecek. Cihan, Cihan dönmeyecek. Bak eğer şimdi gitmelerine izin verirsen belki bir gün geri dönerler. Ama böyle zorbalık edersen bil ki evladımızı sonsuza kadar kaybedeceğiz. Oku bak bunu. Oku. Bir kerecik olsun öfkeni, kinini değil, evladının sesini duy Cihan.
Ben gidiyorum baba. Bir saman kağıdına yazmaktansa yüzüne söylemek isterdim her şeyi. Başımı omzuna koyup hakkını helal et. Helal et ki yolum açık olsun demek isterdim. Olmadı. Olmazdı çünkü. Yine beni duymaz. Vazgeçmemi söylerdin. Vazgeçmeyeceğim baba. Hayatımda ilk defa Azat ne ister onu dinleyeceğim. Ben bir kere de kendim için doğru bir şey yapmaya gidiyorum. Sevdiğimin elinden tutup sevdama sahip çıkmaya gidiyorum. Ben gidiyorum ana. Hayatta tek derdi evlatları olan bir kadına, anama böyle veda etmek değildi niyetim. Bu satırların üzerine düşecek yaşlarını hayal ettikçe yüreğim acıyor inan. Ama demiştin ya bana, bir gün sen de yanına, yarınına yakışacak birini bulacaksın. O zaman gerekeni yapacaksın diye. Ha işte, gönlüme yakışanı buldum. Gönülü buldum. Ama böyle gerektiği için affet ana. Bu yolun dönüşü var mı yok mu ben değil. Siz diyeceksiniz bana. Gerçekten bir gün yanınızda olmamı isterseniz bunu yine benim kararım olacağı günü bekleyeceksiniz. O güne kadar sizi birbirinize ve Allah'a emanet ediyorum. Hak görmeseniz bile hakkınızı helal edin.